Öykünün başında Marmara Denizi'nin rıhtımında yolcu uğurlamak için toplanan insanların kendi aralarında konuşmaları yer alır. Bir çocuk Arabistan'a uğurlanacaktır. Çocuğun yakınları bir yükten kurtuldukları için sevinçlidir. Arabistan'da halasının yanında rahat eder diye düşünürler. Oysa amaçları sorumluluktan kurtulmaktır. Hasan 5 yaşlarında yetim ve öksüz bir çocuktur. Annesini yeni kaybetmiştir. İstanbul'daki yakınları onu halasının yanına göndermeyi uygun görmüşlerdir. Hasan önce vapur seyahati boyunca çok eğlenir, yolcuları sempatikliğiyle neşelendirir, herkesle sohbet eder, peltek şirin konuşmaları ile vapurdaki yolcular onu çok severler. Fakat vapur her uğradığı yerde bir sürü yolcu bırakmaktadır. Bir süre sonra vapurda Hasan'ın dilini anlayan, Türkçe konuşan insan çok az kalır. Hasan'ı bir durgunluk alır. Yolcuların dilini anlamaz, kendini yalnız hisseder. Artık ona Hasan diye hitap eden kimse kalmamıştır. Kalanlar ise Hasan diye seslenmektedirler. Vapur Hayfa'ya geldiğinde o da vapurdan ayrılır. Onu bir trene koyarlar. Hasan trende köşeye büzülür. Hiç konuşamaz. Konuşsa da kimse onun dilinden anlamaz. Dışarıdaki portakal ve meyve bahçelerini seyreder. Zamanla manzara değişir, hiç ağacın olmadığı dümdüz yerlerden geçmeye başlarlar. Hasan İstanbul'u memleketi özler. Buraların hayvanları bile çok gariptir. Kambur, koca koca tüylü, soğuk hayvanlar görür pencereden. Hasan'ı istasyonda indirirler. Siyah bir örtü giymiş, kolları altınlarla dolu bir kadın onu bağrına basar. Bu halasıdır. Hiç annesinin kokusuna benzemeyen bir kokusu vardır. Halası da anlamadığı bir dille konuşmaktadır. Hasan halasının basık tek katlı toprak evinde haftalarca hiç konuşmaz. Saçları çok kısa kesilmiş, entari giyen erkek çocukları ile de hiç konuşmaz. Uzun bir süre Hasan hiç konuşmaz. Zamanla o da diğer çocuklar gibi giydirilir. Yer sofrasında çatal bıçak kullanmadan yemek yemeyi, hatta Arapçayı dahi öğrenir. Fakat o yine çok durgun ve sessizdir.
Bir gün halası sokaktan bir satıcıyı çağırır. Önüne bir sürü eski ayakkabı koyar. Satıcı oturur ve bunları tamire koyulur. Hasan'ın bu tamir çok dikkatini çeker. Satıcı ayakkabının çivisini ağzına alarak düzeltmektedir. Hasan boş bulunarak satıcıya sorar. Ağzınız acımıyor mu? Satıcı şaşırarak sen Türk müsün der. Hasan bir Türk'le karşılaşmış olmaktan çok mutludur. Haftalarca süren sessizliğine mukabil sürekli konuşmakta, ona memleketindeki hayatını anlatmaktadır. Sanki bir tanıdığa rast gelmiş gibidir. Satıcı da zevkle onu dinlemektedir. Birbirlerine sokulmuş vatan hasretini dindirmeye çalışırlar. Satıcı işini bitirince gitmek zorundadır. İkisi de ağlamaya başlar. Hasan satıcıya gitme be der. Satıcı da ağlayarak ona ağlama be der. Ayrılık anında her ikisi de vatan hasretiyle gözyaşı dökmektedir.